Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle forum YGO'dan, yani Yu-Gi-Oh Forum sponsorluğundaki Yu-Gi-Oh Pro serimizin ikinci bölümünü oynayacağız. Başlangıçta 8 kart olacak. Yani iki kart çeksek karşıdaki bu sefer Yu-Gi olsun. Evet, Yu-Gi güzel. Biz yine Elemental Hero destesiyle yapacağız. Yine kaybedeceğim kesin. Tabii ki de. Taş kağıt makası. Kim kaybeder zaten? Hep ben kaybediyorum. Neyse, güzel bir kartım var. Çok kötü bir kart bence. Ya, önce puanların yarısını vererek şey yapıyor. Benim daha iyi bir kartım var. Öncelikle polimerizasyonu chainleyecek bir şey var mı? Tabii ki de var. Çünkü polimerizasyonu şey olsun diye yaptım. Şeysini anladınız işte. Yapacak bir şey yok. Bu kartla Blademan kalsın ya. Sparkman falan gelirse. Kartı birleştirip bu kartı çağıracağım. Bu kartı gücünü yarıya indireceğim. Daha bitmedi. Bunu aktif edeceğim. Sonra bir tane daha füzyon yapacağım. Bunu çağırmak için bu ikisini feda edeceğim. Bunu çağıracağım. Sonra paralel füzyonu kullanamayız. Bunu da kullanamayız. Bunu aktif edeceğim. Destemden bir elemental hero kartı çağıracağım. Ben Sparkman diyeceğim. Şimdi sıra bende. Sparkman'ın saldırı modunda oynayacağım. Öncelikle Sparkman'le kara büyücünün işini bitireceğim. Sonra Great Tornado ile de bunun işini bitireceğim. Sonra bunu hala kullanamıyoruz. Bunu da, bunu da, bunu da. Tamam. En düşük olan gitti. Fark etmez. Çünkü şimdi birleşim yapmayacağım tabii ki de. Yanlış hareket yaptım. Normal saldırıyı alacağım. Bunu da saldırı moduna alacağım. Saldırıyı en son yapacaktım. Böyle bir hata yaptım. Yapacağı hareketi biliyoruz. Ama sorun yok. Kartı attı artık. Şimdi polimerizasyonla ışık adamı çağıracağım. Onun için önce bu, sonra da bunu feda edeceğim. 3200'de yaşam puanlarına girecek.
Bu ikisi benim elime geri gelir. Sonra M2'deyken de bunun özelliğini çalıştırırım. Ateş Winchman ile bunu atarım. Bu kart gelir. Sonra da sıramı veririm. Sorun yok. Çünkü bir tane daha var bizde. Şimdi ne yapacağız? Bunu çağırmaktan başka seçeneğimiz yok. Gücünü düşürelim. Sonra Avian atalım. Avian'ın rahatlıkla bunu yener. Sonra 2800 olarak şunu, 3000 olarak da bununla bir vuralım. Şimdi normal olarak bunu 5'e 1 yapacağım. 4000 yapacağım. Karşıdaki destek Yugi desem yine Elemental Hero destesi olacak. Yaşasın, ben başlayacağım. İlk baştan füzyon yapabilmek çok güzel olacak. Çünkü şimdi karanlığı çağıracağım. Bir tane daha füzyon yapabileceğim. Ateşimi, bunu ateşi çağırmak istiyorum. Bir de ateşi çağırdık. İlk levelden iki tane füzyon canavarı. Gayet güzel özelliği. Bu tabii ki de füzyon gate'imizi atacak. O yüzden elimizdeki imkanları kullandık. Saldırmayacağım. Çünkü buradan birinin Mirror Face olma, Mirror işte o bilmem ne olma ihtimali var. O yüzden saldırmayacağım. Ta ki güzel bir kart gelene kadar. To defense, to defense. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. İyi. 4000 olsa bile Gardner. Gardner kapalıdan açık olduğu zaman öyle olduğunu biliyoruz. Ne yaptığını hala bilmiyorum. Ama kesinlikle Mirror Face olma ihtimali çok yüksek.
Paralel füzyonu da kullanamayız şu an. Doğru. Hangileri destemde bulunması gerek? Bu ve bu. Saldırı modunda geldi. 3200 oldu. Şimdi de sıramızı verelim. Geldim. Tuttu bizi. Fark etmez. Polimerizasyon da yapamam. Onu şey yapamazsak biz de pedalı yaparız. Tam tersini yapacaktım aslında. Neyse yine de öldü. 2400 yaşam puanı gitti. Bunların hiçbirini kullanamayacağım için adamı şaşırtma amacıyla bu üçünü de kapatacağım. Spell niye kapattın diye soranlar olur muhtemelen. Fakat Miracle Fusion maalesef yok. Fakat toprağa getirmek için bununla bunu feda edeceğim. Toprağa getireceğim. Fakat işim henüz bitmedi. Şu kartı kapatacağım. Öncelikle her türlü yeniyorduk. Evet, bu bölüm bu kadar. Bu bölümü de yine kaç P izleyeceksiniz? 1080p. Ses kalitesini düzeltmiş olmam lazım. Düzeltmediysem canım sağ olsun. 2x alıp izlemeniz lazım o zaman. Başka yapacak bir şey yok. 1.5x alabilirsiniz. Bu kadar, serimiz devam edecek. Görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz.